İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor. Yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü, çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dal Bir kadının suya deniyor ayakları, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı, Cıvıl cıvıl Mahmutbaşan, Güvercin dolu avlular, Çekiş sesleri geliyor doklardan, Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımda. Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şiir düşüyor elinde elinden yere. Bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı değil mi biliyorum. Dudakların ıslak mı değil mi biliyorum. Beyaz bir ağa doyuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Şair Orhan Veli Kanık anısına.